Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Nilüfer Durak Astropikal Bahçem Belçika isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sera gezimizin son bölümü olan 3.
Ben buraya geliyordum hep önceden de.
bölümü izliyorsunuz şu anda. Bu yine Yalova'daki benim gittiğim seralardan bir tanesi. Burası giriş kısmı ve sağ tarafta gördüğünüz üzere süs acı biberleri var.
Evet, bunlar acı biberler.
Sarısı, kırmızısı, moru. Ve arkadaşlar bu seralar ithal çiçek getirip toptan sattığı için seraya gelen ürünler geldiği gün ya da 3 gün içerisinde tamamen tükenmekte. O nedenle yerlerde bazı bölgeleri boşalmış göreceksiniz. Mesela burada süs narı alan çiçekçiler vardı.
Şimdi şey olmayanlar satılmıyor, biliyor musun? Nar olmayanlar.
Hatta kendi aralarında da konuşurlarken dinledim biraz da.
Nar olmayanlar üstünde satılmıyor.
Yani diyorlar ki nar olmayanlar satılmıyor, ötekilerden seç diyor ona.
Onları çöpe atmıyorlar zaten. Narı döküldüğü anda çöpe.
Bakın bu aralardan hep seçip seçip alınmış. Bu tür ithal seralarda da seçerek alabiliyorsunuz istediğiniz renge göre. Bakın yine karşı tarafta o şekilde. Şimdi arkadaşlar ben sizi seranın gezme keyfine bırakmak istiyorum. Çünkü sizler de orada benim gibi böyle geziyor hissinin sizde de uyanmasını isterim. Ve hepinizin bugünün güzel geçmesini dileyerek videomun seslendirme kısmını burada sonlandırıyorum. Ama ara ara benim sesimi duyacaksınızdır konuşmalarda. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyilik yapanlarınız bol olsun ve kendiniz için bir şey yapın lütfen. Hoşça kalın.
20 tane al.
20 tane mi?
Onda isportası var mı? Etme onu. Belki yaparsın. Ben gideyim. Namlı çiçekçi. Bırak beni, ben gideyim ya.
Hoş bulduk. Ben şuraya bir tane opalin ayırdım da ne kadar? Bak.
Hemen hemen.
Geliyorum. Ha, yine kasım pat mı buldun?
Evet bak. Bak Antonio. Neydi ay ne bunun adı? Heh.
Rose neydi? Rose bilmem ne.
Şundan ben de Belçika'da vardı, almıştım. Yoktu şu. Onlardan da vardı. Şimdi onları da çekeyim. Yani o kadar çok çeşit var ki hangisini çekeceğimi şaşırdım. Arkadaşlar bu çiçekten bende Belçika'da vardı. Çok güzel böyle portakal rengi çiçekleri olur. Muhteşemdir. Sera'nın bir kısmını gezemeyeceğim çünkü akşam arkadaşlarımla buluşacağım. O yüzden böyle bir çekim. Kısa kısa bir çekim oldu yani.
Ben bir yavrusu olursa Nilüfer aldım.
Bende Belçika'da onun farklı renkleri var. Ama al, çok güzeldir. Bir şey soracağım. Bambu menekşeler ne kadar? Şu sarılar.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu bambu menekşeler var ya. Ama menekşe diyorum, orkide ya, dilim sürçtü. Bilmiyor musun?
Bunu da yani ışık veren bir yere köy şeyde.
Dandelionların fiyatı nedir? Dandelion.
Evet ben onları camın önüne koyarım.
Ha.